Rüyada jöle görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Jöle görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada jöle görmek. Jöle rüyada jöle gören kimse çok eğlenceli geçecek bir davete katılacak demektir. Rüyada jöle gören kimse çok eğlenceli geçecek bir davete katılacak demektir. Saydam, güzel renkli jöle kısmettir. Rüyada jöle, varlıklı yorumlanır. Rüyada jöle yediginizi. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.